Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bu güzel Tunus işi battaniyeyi paylaşacağım. İnşallah Allah izin verirse Tunus işinin nasıl yapıldığını, nasıl başlandığını bir önceki videomda anlatmış, göstermiştim size. Şimdi ise battaniyemize başladık. İnşallah battaniyemiz ilerliyor. Çok güzel renk uyumu da oldu. Evet, şimdi hemen bu battaniyemizi anlatmaya başlayayım inşallah. Bismillah. Ben 3 numaralı tığ kullanıyorum. Küçük bir motif olduğu için tığ bana yeterli geliyor. Eğer siz büyük bir bu sayıda başlamaz da daha büyük sayıda başlamak isterseniz ben sadece 10 ilmekle başladım. Siz 12, 15 daha fazla çift sayılarda başlayabilirsiniz. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok sıkı çekmiyorum. Yumuşak gevşek bir zincir çekiyorum ve hemen bu ilk zincir değil, yanındaki zincirden bakın ikili olarak alıyorum. Tek kanadından almıyorum. 2, 3. Tığımdaki ilmeği de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bu ilk başlamış olduğum ilmekten de bir ilmek çıkartıyorum. Zincirden ilk ilmeğimizi tek olarak alıyorum. Ondan sonra çift olarak alarak hepsini boşaltıyorum, döküyorum. Evet, 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğimiz oluştu. Bakın burada bu şekilde başladığımız zaman çok az bir bükülme oluyor. Hemen hemen bükülmeler mutlaka oluyor ama burada daha az oluyor. Evet, bu şekilde hemen şu ilk baştakinden almıyorum, ikinciden alıyorum. Bakın dikkat ettiyseniz zaten yerleri belli. Bakın bu şekilde duruyor.
Son ilmeği ise burada çift olarak alıyorum. Bir tane bıraktım. Evet. Tığımda bir tane ilmeğim var. Hemen yanındaki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Elinizi çok sıkı tutmayın. Çünkü iki katlı bir örgü. Evet. Bu şekilde bırakıyoruz. Ben 8 sıra örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve bu son ilmeği çift olarak alıyorum. Bugün size arttırma şeklini anlatacağım. Bu şekilde biz 8 sırayı tamam edeceğiz. Hemen biraz hızlı anlatayım istiyorum. Evet, bir tane bıraktım. İkisini bir edip bırakıyorum. Tamamen tığ işi çok kolay, basit. Gerçekten hiç zor değil. Örgüye yeni başlayanlar bile, tığ işi bilenler, herkes rahatlıkla yapabilecekleri bir model. Ben bu şekilde 8 sırayı tamam edeyim. Kaç sıra olmuş? 2, 4, 5. Bu an 6. sıraya gidiyorum. Ben 8 sırayı tamam edeyim. Size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 7 sırayı ördüm. Şimdi ben burada motifimi ölçeceğim. Çünkü motifimin kare olmasını istiyorum. Motifim 4,5 santim bakın.
Şu başladığım sırayı sayıyorum. Şura ne kadar olmuş orayı sayıyorum. Şimdi kaç sıra öreceğimi belirleyeceğim. Evet, 4,5 santimde boyu olmuş. 4,5'a 4,5 olmuş. Şimdi ben 8. sırayı örmeyeceğim. Çünkü tam kare olmuş. 2, 4, 6, 7. Bu püf noktası arkadaşlar. Mutlaka başladığınız sayıyı şurayı ölçün. Bir müddet ördükten sonra şurayı tekrar ölçün ve kaç santim. Burayı kaç santim örmüşseniz boyunu da o kadar öreceksiniz ki tam bir kare olsun. Hemen şu şekilde ölçeyim. Bakın ikiye katladığımda da tam bir kare elde ediyorum. Ve bu şekilde yaptığınız zaman battaniyeniz bittiği zaman bir taraf uzun bir taraf kısa olmaz. Tam kare bir battaniye elde etmiş olursunuz. Evet, şimdi bu sırada ben kapatıyorum. Motifimi bitiriyorum. Bu battaniye bir uçtan başlanıp diğer uçtan bitiyor. Bu ilk başladığımız motif sadece tek olarak örülüyor ve bitiş motifi tek olarak örülüyor. Hemen ipimizi kesip sıkılıyorum ve diğer ipimizi hemen şu uçtan, uç kısımdan başladığım yerden bağlıyorum buraya ve aynı şekilde zincir çekmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu sefer 9 tane zincir çekiyorum. Çünkü burada 10. ilmeğim burada duruyor. Ve hemen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ilmeği şu ilmek çıkarttığım yerden alıyorum. Ve ikisini bir kesiyorum.
Elimden geldiği kadar yavaş anlatmaya çalışıyorum. Evet, bu ilk ilmeğimiz tığımızda aynı şekilde ilmeklerimizi almaya başlıyoruz. Sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 9, 10. ilmeğimizi hemen şu yan duvardan alıyoruz. Ve ikisini bir örüyorum. Burayı tekrar göstermek istiyorum. Elinizde artık ipleriniz varsa, biz örgücülerin ipleri bayağı çok oluyor. Benim bayağı bir artmış iplerim var. Onun için bu şekilde parça parça battaniyeler öreceğim inşallah. Evet, hemen bakın tekrar göstermek istiyorum. Bu son ilmeğimizi aldıktan sonra bu karşı duvarda bir boşluk var bakın. Orayı oradan alıp bu şekilde döküyorum. Bir motifimiz iki tane olacak. Zaten yerleri belli. Bakın bu boşluklardan alacağız. Burayı kesmeden göstermek istiyorum. Evet. Tığ işi olduğu için çabuk bitiyor. Sizi çok oyalayacağını zannetmiyorum. Şiş işi gibi değil. Evet. Hemen bu yan duvardan Bakın, bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Hemen sayıyorum. 2, 4, 6. Bir sıra daha öreceğiz. Evet. Bakın sıramız bitti. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın sıramız bitti. 2, 4, 6, 7. sıradayız galiba. 2, 4, 6. Evet, 7. sıradayız ve bu sıra kapatıyoruz. Bu motifimizi bu şekilde hemen buradan bir ilmek alıyorum. İkisini bir çekiyorum. Buradan almış olduğum ilmekle bakın hemen bir kaydırma yapıyorum. Ve şu yandan da aynı şekilde alıp ve kapatıyorum. Buradaki şimdi şu üst kısma geçeceğiz. Buradan bir tane ilmeğim var zaten. İlk boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Bakın şu ara boşluklardan, şu üst kısımdan bu şekilde ilmekler çıkartıyorum. Ve bu sondaki ilmeği bakın burayı çift alıyorum yine. Ve ilkini bırakıyorum. Evet. Bakın ipimizi alttan başlamıştık. Burayı çift olarak alıyoruz. Hemen tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bu sondaki ilmekle 10 tane ilmeğimiz oluyor.
Evet. Burayı bitirelim. Şu köşeyi nasıl yapıyoruz? Şu köşeyi göstereceğim size. Bunu bitirelim inşallah bu motifimizi. Ben bu motifimizi bitireyim. Aynı şurada örüldüğü gibi burada yaptığımız gibi bitireceğim. Evet, ben motifimizi bitiriyorum. Bakın. Kaydırıyorum. Şimdi aynı şekilde şuradan bir tane daha başlayacağım ve şu köşeyi nasıl çalıştığımı göstermek istiyorum size. Tam detaylı bir şekilde anlatayım. Hemen şu uç kısımdan yine aynı şekilde 9 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başlangıç 10 zincirde. Şimdi 9 tane zincir çekiyorum. Her defasında 9 zincir çekeceğim. Bugün arttırmayı gösteriyorum size arkadaşlar. Yarın ise kapatmayı göstereceğim. Küçültmeyi nasıl küçülteceğiz? Ve en sonunda kenar çalışmasını yapacağız. Kademe kademe hepsini göstermek istiyorum inşallah. 2, 4, 6, 8, 9 oldu. 10.'yu bu alttan alıyorum. Evet. 1, 1. Bakın şu ilk ilmeden sakın almayın çünkü kontrolsüz bir artış olur ve model güzel durmaz. Zaten nasıl alacağım, nereden alacağımız belli. Şaşırmazsınız.
Hemen tekrar sayalım. Şişimde tığımdaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu şu karşı duvardan alıyorum ve ikisini bir 2 2 alarak bitiriyorum. Evet, bu motifi de öreyim. Şimdi diğer tarafa geçelim. Evet, sıramı tamamladım ve kaydırarak buradan en son buraya alıyorum. Ve bakın buradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada belli zaten. 8, 9, 10.'yu bir yeri belli zaten. 10. ilmeğimizi buradan alıyoruz ve ikisini bir kesiyorum. Bu şekilde keserek döküyoruz. Buradaki ilmeğimiz duruyor tığımızda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu hemen buradan alıp ikisini bir kesiyorum. Bir motifle başlamıştık, ikisini bir ördük. Şimdi 1, 2, 3 tane motif öreceğiz. Bu şekilde bitireceğiz. Hemen karşı duvardan alıyorum ve ilmeklerimi tekrar kesmeye başlıyorum.
Bu şekilde buradaki sıralarımızı da tamamlayalım. Evet, şu köşeler <clears throat> özür dilerim. Bu köşeleri defalarca gösteriyorum ki size iyice anlayasınız diye. Çünkü bakın bu köşeler muntazam olduğu zaman işiniz de çok güzel, muntazam ve düzgün olacaktır. Bakın. Tam motiflerimiz kare yaptık. Kare yaptığımız için de işimiz çok güzel oluyor. İlmeklerimizi burada motifimiz bitince hemen diğer tarafa geçiyoruz. Geçişimiz bu şekilde oluyor. Tek tek sayıyoruz. Bakın 2, 4, 6, 8, 9, 10.'yu buradan çift olarak alıyorum. Bir tane bırakıyorum. Ondan sonra diğerlerini hep çift olarak alıyorum. Evet arkadaşlar. Bu motifimi şu aşağılarda yaptığımın işlemin aynısını yapacağım. Göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. İnşallah bugün size bu artma kısmını gösterdim. Yarın ise nasıl eksilteceğiz, nasıl küçülteceğiz onu göstereceğim. Evet. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.